Orada oraya oraya gir, oraya gir olmaz.
Kutu ekmekler.
Yavaş yavaş. Melih. Bir şey olmuyor elimizde. Orada oraya oraya gir, oraya gir olmaz. Orada oraya oraya gir, oraya gir olmaz. Onlardan bize de verebilir. Getir getir getir, aferin, eline sağlık.
Bu da bisküvi.
Evet, altı Şubat tarihi itibariyle gerçekten ülkemizde aslında e, ruh olarak, zihin olarak hazır olduğumuz ama şiddet olarak e, yüz yılın depremi diyebileceğimiz çok ağır bir depremle e, ülke olarak karşı karşıya kaldık. Bu sefer ateş düştüğü yeri yakmadı. Ateş bütün Türkiye'yi, hatta e, dünyadaki birçok ülkenin bize sahip çıkması dolayısıyla bütün insanlığı yakmış oldu. Çok ağır bir imtihandan e, inşallah e, Türk milleti olarak yüz akıyla çıkmak için e, herkes var gücüyle çalışıyor. Bizler de gayret ediyoruz. Biz e, depremin olduğu gün itibariyle e, kaymakamlığımızla birlikte e, yaptığımız bir e, koordinasyonla E, ilçemiz sınırlar içerisinde Sayın Kaymakamımızın ve bizim arkadaşlarımızın beraber çalışmalarıyla noktalar belirledik. O noktalardan birisi de e, ana noktalardan birisi de Hasan Can Kültür Merkezi. Burada e, gelen yardımlar e, ayrıştırılıyor, belli bir kollere koyuluyor ve buradan da deprem bölgesindeki e, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırılmaya çalışılıyor. E, gerçekten e, yoğun bir burada emek var, yoğun bir mesai var. Gönüllü e, insanlarımız, gönüllü vatandaşlarımız e, sabahın saat sekiz buçuğundan başlayarak akşamın bazen on ikisine kadar, bazen onuna on birine kadar yorulmadan, e, nefes almadan, dinlenmeden var gücüyle çalışıyor. Tabii burada gönüllü vatandaşlarımız çalışırken bu gönüllü vatandaşlarımıza da dışarıdan insanlarımız kimisi çorba getiriyor, kimisi pilav getiriyor, kimisi e, işte e, tatlı getiriyor. Birçok konuda burada e, çalışan insanlarımızı da hem e, güçten düşmesinler hem de yanınızdayız diye motive etmek için esnafımız da bizi ve buradaki vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyor. Ben bu e, milletin bir ferdi olmaktan çok büyük şeref ve gurur duyuyorum. E, Allah'a hamdolsun zor günlerde kenetlenme nasıl yapılır bunu gösteriyoruz. E, İnşallah e, bir daha böyle e, sıkıntılı, zahmetli günler yaşamayız ama e, yaşadığımız zaman da bizim millet olarak nasıl bir araya geldiğimizi burada göstermiş oluyoruz. E, çok güzel e, çalışmalar yaptık. Onlara e, birazdan Kaymakam Bey anlatsın. E, ilk gün dört tır yollamıştık. Dün dokuz tır, bugün on yedinci tırımızı yolluyoruz. Toplam tır sayısı kırkı buldu. E, amacımız aslında bugün bir tır daha yapıp kırk bir kere maşallah demeyi arzu ediyorduk ama e, inşallah daha e, vakit var. Belki e, onu da e, tamamlayabilirsek biz mutlu olacağız.
Evet, öncelikle milletimize başsağlığı diliyorum. E, milletçe başımız sağ olsun. E, depremde ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Şu anda enkaz altında olup e, kurtarma ekiplerimiz tarafından kurtarılmaya çalışılan insanlarımız var. Onlar da inşallah sağlıklı bir şekilde e, ailelerine, yuvalarına kavuşmalarını diliyoruz. E, tabii e, zor bir süreçten geçiyoruz. Çok geniş bir e, coğrafyayı etkileyen, e, on vilayette çok etkili olan fakat onun dışında da e, vilayetleri etkileyen e, büyük bir deprem. E, yüzyılın en büyük depremi olarak adlandırılıyor. E, böyle büyük bir e, facia, böyle büyük bir yıkım karşısında devletimize ve milletimize düşen dayanışmaydı, birlik ve beraberlikti. E, bizler de e, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın İçişleri Bakanımızın talimatları doğrultusunda e, ilçemizde e, gerekli çalışmaları yaptık. Hem buradan çeşitli ekiplerimizi yönlendirmek, e, teknik görevlerimizi yönlendirmek suretiyle deprem bölgesine destek verdik. E, hem de orada ihtiyaç duyulan depremzedelerimizin, giden ekiplerimizin ihtiyaç duyduğu maddeleri, malzemeleri temin etme yolunda yola koyulduk.
Ee, Belediye başkanlığımızla birlikte başlatmış olduğumuz bu yardım faaliyetlerinde gerçekten Altıeylül hemşerilerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Ee, özellikle e, bizlerin belirlemiş olduğu yardım noktalarına çok miktarda yardım geldi. E, bu beş noktanın e, hepsinin birleştiği ve dağıtımın e, buradan e, olması hasebiyle Hasan Can Kültür Merkezi ayrı bir özellik arz ediyor. E, burada e, gerçekten büyük bir enerji var, büyük bir sinerji var. Kadın, erkek, yaşlı, genç demeden çocuklarımız dahil burada geliyorlar, gönüllü bir şekilde çalışıyorlar. Bizlerin mahallelerden topladığı, köylerimizden gelen maddeleri, malzemeleri, gıda malzemelerini, değişik hijyen malzemelerini, ısıtıcıları tek tek gruplandırıp ayırmak, tasnif etmek suretiyle buradan gönderime hazır bir hale getiriyorlar. Gerçekten Altıeylül ilçesinden vatandaşlarımız bu konuya büyük bir ilgi gösterdiler. Kendi hayırseverliklerini gösterdiler, milletimizin dayanışma ruhunu gösterdiler. Ben ayrı ayrı hepsine teşekkür ediyorum. Ee, ayrıca e, bu güzel e, salonu, bu kültür salonunu, bu kültür merkezini bu tür bir faaliyet için tahsis eden belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, belediyemiz, vakıf personelimiz, e, milli eğitimden gönüllü öğretmenlerimiz gerçekten çok güzel bir çalışma sergiliyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.